Selamlar. Bugün Koçtaş ürünleriyle O mu bu mu oynuyoruz. Ama dikkat et, son seçtiğin ürünü sana hediye edeceğiz. İster misin?
Olur, oynayalım.
O zaman başlıyoruz.
Tamam.
Avize mi yoksa ayna mı?
Aynayı seçiyorum çünkü ahşap detayları çok hoşuma gitti. Açık renkli ahşap olması da o yüzden aynayı seçiyorum. Çok güzelmiş.
Tamamdır. Ayna mı yoksa tablo mu?
Tabloyu seçiyorum. Hem renk uyumu çok güzel hem de odamdaki takımlarla da çok uyumlu olur.
Tablo mu yoksa saat mi?
Hmm, yine oyumu tablodan yana kullanacağım. Ahşap detayları yine çok güzel ama tabloyu çok beğendiğim için onda kalıyorum.
Pekala. Tablo mu yoksa nevresim takımı mı?
Çok güzelmiş. Renkleri mavi, yeşil zaten benim en sevdiğim renkler. Odama da çok güzel gidecektir. O yüzden nevresim takımını seçiyorum.
Tercihlerin çok iyi. Peki nevresim takımı mı yoksa abajur mu?
Çok zor bir karar ama sanırım bunu seçeceğim. Çünkü o aydınlatması, boyutu, çizgileri her şey çok hoşuma gitti.
O zaman bu.
Evet, bunu seçiyorum.
Hadi gel gidelim. Heh, bulduk. Buydu değil mi?
Evet.
Süper. Hadi o zaman kasaya gidelim. Bunu sana hediye edelim.
Tamam.
<laughs> Evet, bu bizim sana hediyemiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ben görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
<laughs>